Yepyeni bir AliExpress videosuyla karşınızdayım dostlar ve bu videoda çok önemli bilgileri size sunacağım ve hatta bugün çok da özel bir çekilişin duyurusunu yapacağım bu videoyu izleyenlere özel. İşte almış olduğumuz ürünlerin bütçesi veya sizin istediğiniz ürünlerin bütçesi yüksek olabiliyor ve alamayabiliyorum. Hani beni burada bağışlayın ve bunu gözeten Artıway'de artık AliExpress videolarımızda dostlar bizim için destekçi olacaklar. İşte yer yer sizlere çekiliş yapmama imkan tanıyacaklar ve İşte yorumlarda belirtmiş olduğunuz veya benim alamadığım ürünleri onların desteğiyle alacağız ve sizlere tanıtacağım. Ve işte tam da öyle ürünlerden bir tanesi AliExpress'ten almış olduğum Bloody V yedi M isimli oyuncu mouse dostlar. Çok ama çok uygun bir fiyata geldi bana. Ve burada şöyle bir hatırlatmada bulunacağım. yirmi dokuz Mart ile iki Nisan arasında Artıway'e üye olduğunuz ve burada arkadaşlarınızı Artıway'e davet edenlere ve bu davetle gelenlere de Artıway on liralık da bir bonus ekliyor dostlar. Ve burada ise Artıway ile birlikte tam iki kişiye dostlar bu mouse'tan hediye edeceğim. Oldukça kaliteli ve fiyat performans anlamında Türkiye'de dostlar efsane bir yere yerleşen Bloody'nin bu mouse'u Türkiye'de yüz on lira yüz on beş lira gibi bir fiyata sahip. Ama ben bunu AliExpress'ten Artıway'in bonusunu da kullanarak dostlar altmış dört lira gibi bir seviyesine geldi. Gerçekten de minimum olarak kırk liralık bir indirimimiz var ve açıklama kısmında yine satıcının linkini bulabilirsiniz. Gelelim yapacağım bu çekilişe nasıl katılacağınıza. Yapmanız gereken tek bir işlem var sadece. Buradan profilinize giriyorsunuz. Girdiniz. Bu arada bizim Mehmet ekli bende. <laughs> Alışveriş yapmış, şu an yeni gördüm. Evet. <laughs> Gearbest'ten almış. AliExpress'ten almış. Bayağı bonus kazanmış ha. Bayağı almış bizim Mehmet. Aynen. otuz, bak Mehmet'i de buradan ifşa alıyorum. Bak bu özelliğin olduğunu ben yeni gördüm. Şimdi burada arkadaşlar hemen bakın profilinize girdiniz ve arkadaşlar kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladınız ya. Bakın şu anda Mehmet bende arkadaş ekli duruyor şu anda. O beni eklemişti. Şimdi bu mail kısmına bakın arkadaş ekle diyor. Mail kısmına benim mail hesabımı yazıyorsunuz. Bunu açıklamadan erişebilirsiniz. Hemen şöyle yazayım. teknogalaxy at gmail nokta com diyorum dostlar. Tabi bu benim mail hesabım. Büyük ihtimalle gitmeyecek. Gönderdim ve zaten hata verdi. Çünkü bu benim mail hesabım. Size arkadaş ekle kısmına benim mail hesabımı yazıyorsunuz ve sizin arkadaşlık isteğiniz dostlar burada çıkıyor. Burada çıkınca ben hepsini onaylayacağım ve benim arkadaş listemden yapacağım çekilişte iki kişiye bunu vereceğim dostlar ve çekiliş bir hafta gibi sürecek. Hatta bir hafta bile sürmez, belki üç dört güne Facebook sayfamızda dostlar bunun kimin kazandığına dair bu şanslı iki kişiyi de açıklayacağım. Yapacağınız tek şey bu. Beni Artıway'den eklemek, o kadar. Ve ben buradaki arkadaş listemden iki kişiye Bloody V yedi M'den hediye edeceğim dostlar. Yine aklınızda bulunsun, yirmi dokuz Mart ile iki Nisan arasında Artıway arkadaşınızı davet ederseniz ve yine bu davetle gelen arkadaşınız da dostlar on lira bonus kazanacak. Tabii bu nakit ödeme mi olacak yoksa bonusu farklı yerlerde kullanacak mısınız bilmiyorum ama Artıway Bir on lira da bonus size vereceğini bana söyledi dostlar. Şimdi gelin bu fiyat performans canavarına yakından bir bakalım. Şimdi öncelikle cihazın kutusunu açmak istiyorum dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kanlı el falan derken yine klasik A dörtteki Bloody'nin tasarımını görebiliyorsunuz. Ortalamada yirmi yedi güne falan geldi dostlar. Yani bir ay dolmadı, geldi ve hiçbir sorun olmadı. Bakın orijinal kutusuyla geldi. Açtığımız zaman burada bizi kırmızı bir kutu karşılıyor. O değil de benim saçım niye kırmızı çıkıyor ya? Bu cihaz A dört Bloody'nin First Person Shooter dediğimiz oyun tarzlarında tam anlamıyla fiyat performans açısından çok büyük bir nimet. Şimdi açacağım ürünü. Özellikle Facebook grubumuzda ya acayip bir istek var. Hani öyle böyle değil ya, sabah akşam bu Bloody'nin ürünleri habire linkleri geziyor ve duyarsız kalamadım. Almışken de baktım AliExpress'te fiyatlar uygun uygun alınabiliyor. Yani Türkiye'den alıp da yüz on lira da verebiliriz ama altmış beş liraya alırsam çok fantazi bir şey olacaktı. İşte bugün onu yaptık dostlar. Burada bize yazılım için bir adres vermişler. Yazılım da var. Cihazın makro desteği de bulunuyor. Şurada stickerları bulunuyor. Şurada kullanım kılavuzu gibi şeyler var. Geçtiğimiz takdirde cihazın dostlar şöyle kırmızı bir U S B'sini ve burada Bloody damgasını görebiliyoruz. Hoş durmuş ve kablomuz kumaş sarım kırmızı siyah teması var. Çok tatlı duruyor. Görmüş olduğunuz gibi Bloody V yedi M isimli faremiz burada. Şimdi V yedi ile V yedi M arasındaki fark burada kırmızı arkadaki bu pedler dostlar, yani teflon dediğimiz o tabir burada yok. Burada bizi metal kırmızı ayaklar karşılıyor. Bu da ortalamada elli kat daha uzun süre rahat kullanım imkanı bize tanıdığını söylüyor. Bu önemli bir rakam. Ve burada ise kablomuzu görüyorsunuz. Kablo da yaklaşık olarak ölçersem benim boyumdan tam rakamı bilmiyorum. Bir, bir aynen standardı bir nokta sekiz metrelik bir standardı var. Hoş, kablo uzunluğu gayet iyi ve şuradaki hemen mouse'umuzun sağ kısmından kablo çıkıntısı var. Güzel durmuş. Ben beğendim. Tasarımı ve şu mouse'un dostlar üstteki bu dokusu var ya, hani böyle bir kauçuk doku vardır. Bak oldukça güzel. Kenarlar piyano black parlaklığını hiç sevmem ben piyano black parlaklığını ama kenarlarda güzel ince bir hat geçilmiş. Burada parmağımızı koyacağımız yer pürüzlü tutunabilsin diye güzel olmuş, güzel düşünülmüş. Sevdim bunu. Ve bakın şurada hemen ilk şeyi söyleyeceğim. Şu baş parmaklar, şu iki yüzük parmağıyla şu serçe parmak dostlar şuraya oturduğu gibi bu da buraya yaslanabiliyor. Ergonomi açısından ciddi anlamda sevdim ve şurada parmaklarımızı bak koyabiliyoruz. Ama mouse'un şu genişliği bana biraz az geldi. Hani bu serçe tabir ettiğimiz serçe kullanımına uygun ama birazcık daha hani şöyle bir, bir iki santim daha geniş olsaydı tadından yenmezdi tam anlamıyla. Ama şu mouse'umuzun da olsa birazcık kısa kaldığını görebiliyoruz. Tam elimi oturtturuyorum. Bak Gördünüz mü? Şurada çok az bir boşluk var ve burada ise makro atabileceğimiz tuşlarımız bulunuyor. Şimdi gelin bu canavarı bilgisayarımıza takalım ve şuradaki bu üç gizemli tuş neymiş buna bakalım ki işte asıl can alıcı nokta burası. Ve en nihayetinde dostlar bilgisayarımıza Bloody V yedi M isimli oyuncu mouse'umuzu taktık. Şimdi cihazın tasarım hakkında sizlerle daha demin konuştuk ve cihazın el ergonomisi olsun yine tasarımın oldukça hoş olduğundan bahsettik ve cihazın ışıklandırmasına gelmek istiyorum. Burada cihazın üzerine çok önemli üç tane tuş bulunuyor ki zaten bu cihazın en önemli kısımları da burası. Buna yazılım üzerinden bakacağız ki yazılımı işte bu cihazı diğer rakiplerinden ayıran en büyük olayı. Buna geleceğiz. Cihazın aydınlatmasına geldiğimiz zaman burada ilk tuşa bastığımız zaman kırmızı bir aydınlatma, ikinciye bastığımız zaman yeşil bir aydınlatma ve üçüncüye bastığımız zaman da sarı bir aydınlatma karşımıza geliyor. Bunların hepsi birer mod olarak karşımıza geliyor dostlar bu tuşlar ama dediğim gibi yazılımda buna bakacağız. Ve hemen alt kısımda şurada Bloody'nin dostlar bir logosu bulunuyor ve bu logo kırmızı bir aydınlatma ile karşımıza geliyor. Nefes alan bir şekilde bizim karşımıza burada bu logo geliyor. Şimdi cihazın özelliğine geldiğimiz zaman cihazın buradaki tuşları tam on milyon tıklamaya kadar dayanıklı ve cihazın üzerinde bulunan D P I seçeneği ise yüz D P i'den tam üç bin iki yüz D P i'ye kadar kullanıcısına seçenek sunabiliyor. Bunu yazılım üzerinden değiştirebiliyoruz. Ve yine cihaz bir milisaniyelik bir tepkimeyle kullanıcısına performansını sunabiliyor. Şimdi buraya kadar cihazın bu kaba özelliğiydi. Bizim asıl bakmamız gereken bu cihazı özellikle Counter Strike Global Offensive'de hileci bir konuma sokacak. Burada herhangi bir şekilde Valve'nin banlaması söz konusu değil ama bu tam anlamıyla legal bir hile mouse'u dostlar. Şimdi bunlara bakacağız. Gelin yazılıma geçelim. Şimdi dostlar Bloody V yedi M'in en büyük özelliği tabii ki de yazılımı. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yazılım kısmında dört tane çekirdek birim bulunuyor. Ve Bloody V yedi M'in bize varsayılan olarak gelen çekirdek birimleri Core bir ve Core iki. Şimdi Core birde dostlar normal bizim günlük hayatta kullanmış olduğumuz hani profesyonel bir oyuncu değil de standart bir oyuncunun kullanacağı bir seçenek. Buna tıklayarak normal standart bir mouse'u kullanabiliyorsunuz ve Core ikiye geldiğimiz zaman bakın şu anda bellek yer değiştiriyor. Ve şu anda Core iki kullanıyoruz. İşte Core ikide dostlar bizim bu mod dedik ya bir iki üç modu vardı mouse'un üzerinde. Hemen şöyle gösteriyorum hatta. Bakın şu modlar bir iki üç. İşte bir iki üç modları artık anlam kazanmış oluyor. Şimdi ilk tuşumuza bastığımız zaman dostlar bize tek atımlık yani normal bir tek tıklama karşımıza çıkartıyor. İkinciye yani N tuşuna bastığımız zaman bu sefer ise iki tane seri tıklama karşımıza geliyor ve üçe bastığımız zamansa üç seri tıklama yani oyundaysak üç seri atış yapıyor. Bu da atıyorum mesela Counter Strike'da Kalashnikov'la oynuyorsunuz. İşte burada bu üçü alarak mouse'unuza bastığınız zaman sırasıyla böyle atış ederek o yönünüzü fazla sapmamasına imkan tanıyor. Ama asıl olay Core üç ve Core dört. Core üç ve Core dört kapalı dostlar ve burada bize Bloody bin tıklama hakkı veriyor. Yani bin tıklamadan sonra bu hakkı kullanamıyorsunuz ama bir tıklayalım. Bakın ne diyor? Headshot'ın tüm fonksiyonlarını bin kez kullanabiliyorsunuz. Bu Core bize headshot özelliğini katıyor. Kalashnikov kullandığınız zaman eğer fareyi uzun basarsanız ne oluyor? O mermiler sağa sola gidiyor. Zaten şu an siz de canlı canlı görüyorsunuz ama burada işte Core üç o mermi kısmını kendisi otomatikman hizalayarak bir noktaya vurmanıza imkan tanıyor. İşte bu da cihazın en büyük özelliği. Ve Core dörde geldiğimiz zamansa artık burada cihaz bize birçok özelliği sunuyor ve yine bunu cihazın üzerinde bulunan tuşlar ile kullanabiliyoruz. Burada makro tuşu var. Gördüğünüz makro kısmı. İşte bu makro kısmını sadece Core dört ve Core üç ile kullanabiliyoruz. Bu da bize bin defa bir tıklama imkanı tanıyor. Tabi bunu satın almanız gerekiyor eğer V yedi M'de kullanmak için. Burada aktivasyon kodu al diyor. Satın alırsanız eğer bu özelliği bu cihazda kullanabiliyorsunuz. İşte burada A dört Tech Bloody V yedi M'de bu özelliği koyup bize satın aldırması kelimenin tam anlamıyla kapitalist sistem bu işte arkadaşlar. Aa, size canlı örneği. Ben böyle şeyleri pek sevmiyorum. İşte bizim mouse'umuzun Core bir ve Core iki özelliğine geldiğimiz zaman bakın makro özelliği şimdi gidecek. Aha da makro özelliği gitti dostlar. Makro özelliği yok. Burada buton kısmına geldiğimiz zaman faremizin üzerine bulunan tuşlara işte bir takım özellikler atayabiliyorsunuz. Ama makro ince detay ayarı yapmanıza imkan tanıyamıyor maalesef. Burada silah ayarları var. Hassaslık ayarları ve yine burada D P I'yi değiştirebiliyorsunuz. Hazır olarak sekiz yüz, bin, bin iki yüz, bin altı yüz geliyor. Ben bunu iki bin yaptım. Şu an iki binde kullanıyorum ve üç bin iki yüz gibi D P I ayarı bize karşımıza geliyor. Bunları siz istediğiniz gibi dostlar ayarlayabiliyorsunuz. Ve şimdi gelin dostlar videomuzun sonuç kısmına geçelim ve bu mouse hakkında hükmümüzü verelim. Ve en nihayetinde dostlar bir videomuzun daha sonuç kısmına geldik ve bugün çok tatlı bir oyuncu mouse ile karşınızdaydım ve bugünkü cihaz Bloody V yedi M fiyatına göre muazzam özellikler sunan bir oyuncu mouse'uydu. Dediğim gibi üçüncü ve dördüncü çekirdeğin sunmuş olduğu özellikler muazzam. Tabi bunu yine Bloody burada bir kapitalist sisteme gitmiş ve üçüncü ve dördüncü çekirdeği aktif hale getirmek için bizden para istiyor. Yani işin hep başı burası, para istiyor. Ama değer mi? Bence tam anlamıyla değer. Özellikle hani o üçüncü çekirdekte rakibe kitlenmeniz ve hemen orada çok rahat bir şekilde odaklanıp rakibi etkisiz hale getirmenizi sağlayan bu üçüncü çekirdek bir oyuncu için bence muazzam bir seçenek. Ama dediğim gibi burada A dört Tech ondan para alması, yani seni buradan ufaktan ufaktan kınıyorum. Bunu değiştirmeni tavsiye ediyorum. Yani burada tamam bize bin tıklama gibi bir seçenek vermişsin ama hani olan bir şeyi de bize parayla satma be. Ha, tamam mı? Bunu söylemek istiyorum bu cihaz hakkında. Yoksa cihazın tam anlamıyla fiyat performans olduğunu söyleyebilirim ve cihaza rahatlıkla fiyat performans ödülünü verebilirim ki bu cihaza altmış beş liraya AliExpress'ten aldığımızı hatırlatmak istiyorum. Açıklama kısmında cihazın linki bulunuyor ve muhakkak dostlar beni Artıway'den arkadaş olarak ekleyin. İki kişiye bu mouse'tan hediye edeceğim. Evet, bugünkü videomuz da bundan ibaretti. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hemen açıklama kısmında tüm bilgilere ulaşacağınız bütün açıklamaları ekliyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.